Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nargile yapımıyla başlamak istiyoruz kanala. Şu an üzüm ve anason tütünlerini karıştırarak e, güzel bir nargile yapacağız. İçimi daha zevkli olduğu için. Evet, başlıyorum şu an. İlk önce ikisini karıştırıyorum. Tane tane yapıyorum. Daha güzel seyrek olduğu için, seyrek olması için. İyice birbirine karışmaları için. Karıştıktan sonra lüleye serpiştirerek, yaydırarak her tarafına yedirmemiz gerekiyor. Evet. Görüyorsunuz. Şu an folyo aşamasına geldik. Folyomuz ince olduğu için iki kat yapıyoruz. Ve lüleye oturacak şekilde üstü düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Güzelce sarmamız gerekiyor tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi şu an üstü düz bir şekilde. O arada kömürlerimiz oluyor tabii ki ocakta. Sıra delme aşamasına geldik. Şu an delme aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi kömürlerimi ko- kömürleri koyduğumuzda yanmayacak şekilde delmeye özen gösterin. Ne kadar çok büyük delik olursa nargile o kadar çabuk yanar.
Ve gördüğünüz gibi bu şekilde gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, nargilede e, suyu borunun az bir şey geçecek şekilde yapmanız gerek. Çünkü içimin rahat olması için bu şekilde uygulamamız lazım. Marpuçu şuraya takıyoruz. Dediğim gibi bu Viden takımı. Ee, buraya taktıktan sonra eğer ki marpuçunuz oturmuyorsa nargile bandıyla marpucunuzun ucunu sarabilirsiniz. Sıkı olsun hava gelmesi için. Şu şekilde mesela. Şu an takıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an nargileyi açacak arkadaşımız. Nargileyi sık ama çok çekmememiz lazım. Evet, şu an arkadaşımız gördüğü gibi açıyor. Sık ama çok asılmadan çekmeniz lazım. Bu şekilde açarsanız iyi olur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.